Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Bugün Adana yerel basın olarak Adana Seyhan bölgesinde bulunan ve aslında yaptığı sektör hizmetleriyle bölgenin önde gelen isimleri olmayı kısa süre içinde başarmış işletmelerden birindeyiz. Magic Touch Oto Yıkama'dan bağlanıyoruz efendim. Karşımızda işletme sahibimiz Tanju Akman var. Hoş geldiniz Tanju Bey.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizi ağırladığınız için bir kez daha teşekkür edelim. Tanju Bey, öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz ve aslında böyle bir işe girmeye karar verişiniz nasıl oldu?
İsmim Tanju Akman, 34 yaşındayım. Bir yıldır bu sektördeyim. Daha önce başka sektörde toplu taşıma işi yapıyordum. Bu bölgede böyle bir açık olduğunu gördüm. Kardeşlerimle beraber böyle bir işe girmeye karar verdim. Güzel başladık, güzel gideceğimize de inanıyorum. İç dış oto yıkama, motor yıkama, koltuk temizleme, detaylı temizlik, aracın üzerindeki çizikler, pasta poliş, jantın içinden gitmeyen lekeler tamam, yani araç üzerine profesyonel bütün hizmetleri veriyoruz. Ayrıca şöyle bir şey var. Biz araçları yıkarken fırça kullanmıyoruz. Yumuşak bir peluşla araçları temizliyoruz. Kullandığımız malzemeler de en kaliteli malzemeler. Göründüğü gibi araçlar yıkandı, pasta çekilmiş gibi duruyor, cilalı. İsteyen müşterilere de fırçasız, yani sadece köpükle de yapabiliyoruz. Kullandığımız malzemeler direkt köpüksüz malzemeler. Yani fırça, peluş falan istemeyen malzemeler.
Aracın boyasını ve dış yapısını asla zedelemeyecek olacak bir işlem yapıyoruz aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle zedelemiyor, aynen. Oto yıkamanın haricinde oto alım satım işi yapıyoruz. Aksesuar işi yapıyoruz, araçlara film çekiyoruz. Motor koruma yapıyoruz. Pasta polişin dışında seramik koruma yapıyoruz. Yani araca profesyonelliğe dair ne varsa bütün hizmetleri sunuyoruz burada. Adana'nın hangi bölgesi olursa olsun bize bir telefon açmaları yeterli. Aracı adresten alıp en güvenli şekilde en kısa sürede adrese geri teslim ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak bizleri izleyen izleyenlerimize, sizi tercih eden müşterilerinize ve çalışma arkadaşlarınıza neler söylemek istersiniz efendim?
Ben teşekkür ederim. Çalışma arkadaşlarım bu sektörde benimle hemfikir, beni destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih eden müşterilere de Burada gördüğümüzden dolayı onur diyoruz. Bize şeref veriyorlar. Her zaman bekleriz. Kalitemizden ödün vermeyeceğimizden şüpheler olmasın. İlerleyen dönemlerde daha güzel, daha kaliteli hizmet verme yolunda devam ediyoruz ki vereceğiz bunu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Yani Magic Touch olarak Adana'da gerçekten kaliteli bir isim yapma yolundayız.
Evet. Aslında ilerleyen dönemlerde sizleri daha ileride gelişmiş şekilde görmeyi biz aslında temenni ediyoruz ama sizin yıllık hedefleriniz için de bunlar zaten mevcut. Aslında biz belki de ileride parlayacak olan bir yıldız işletmeyi şu an ekranlarımıza taşımış olduk.
Aynen.
Sizler sorularımıza ışık tuttuğunuz için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben size teşekkür ederim.
Farklı programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Eyvallah. İşimin uzmanıyım.